Çünkü bunun senaryo yazması, işte çekim yapması, seslendirmesi ki çocuklarla içerik üretiyoruz.
Çok.
Çok zor. Yersiz.
Yer.
Yersiz.
<laughs> Çok yersiz oldu bu.
Yerli. Ağlıyorum hüngür hüngür. Deniz de beni daha önce hiç ağlarken görmedi. Baba ne oldu, niye ağlıyorsun diyor.
İki lafın belini kıramayacaksan bu programda da niye iki lafın beli Halit? Selamlar.
Selamlar. Ben Halit.
Ben Berrak.
İki Lafın Beli programına hoş geldiniz.
Poyraz uyuyor, yapma. <laughs> Sessiz konuşacağız.
Telefon alıp gelmem lazım. Senin telefon yanında mı?
Ben de var. Ha.
Ha, tamam. Şimdi kapak fotoğrafını gören insanlar clickbaitlendi.
Ben bilmiyorum hiçbir şey.
Berrak konuyu bilmiyor. Ben kendim düşündüm. Beyin bedava.
<laughs>
Şöyle ki şu an bu videonun başlığı şu. Nasıl kısa sürede 1 milyon aboneye ulaştık?
Halit Özmisili çok iddialı.
Evet. Geleceğe bir yatırım.
Hadi bakalım.
Kısa sürede ulaşamadık. <laughs> O yüzden diyorum clickbaitlendiniz diye. Onu görüp tıklayanlar varsa kusura bakmayın ama izleyin. Keyif alacaksınız. Birazcık bu konuda böyle serzenişte olduğum için bu konuyu konuşmak istedim. Çok çalışıp, çaba sarf edip doğru şeyler de alıyoruz ama bir türlü abone alamıyoruz.
Alamıyoruz. <laughs> Neden?
Konusu açılmışken abone olun.
Neden olmuyorsunuz? Bize bir anlatır mısınız?
Hayır, abone oluyorlar ama uzun videolarımızı izlemiyorlar.
Evet. Neden?
Uzun videolarımızı izlemiyor.
Sıkıcı mıyız?
Yo, aslında uzun videoları izleyen herkes, ben beğeni oranlarını buraya koyamıyorum. Şu anda çok fazla video olduğu için. %100 beğeni. Bütün uzun videolarda %100 beğeni var. Ve hani 1000 görüntülenme varsa atıyorum uzun videolarda.
Evet.
En kötü beğeni sayısı 150-200 falan. Her video 150-200'de %100 beğeni alıyorken nasıl izlenmiyor olabilir? Hani %1 bile beğenmeme butonuna basan yok. Anladın mı? %100 beğeniyle ilerliyoruz.
Anladım.
Güzel bir şey bu. Shorts'larda öyle değil.
Ama şu da var.
Mesela
İzleyenlerin yüzde kaçı butona basıyor? Öyle de bir şey var.
İşte diyorum ya, 1000 görüntülenmede 150-150 beğenme oluyor. %10-15 gibi düşün. Yani %10-15 tamamen izliyor ve beğenebilecek kıvama geliyor demek ki.
Anladım. Hı hı.
Beğeniyor. Yani benim serzenişte olduğum bir durum bu. Çünkü haftada 9 içerik çekiyoruz. 9'dan fazla bile olabilir.
Haftada 9 mu? Ha, Reels'lar da var, doğru. Ben uzun söylüyorsun sandım.
Tabii 2 tane uzun video çekiyoruz.
Evet. 5.
Yo, 9 değil 7 tane. 5 tane de Reels çekiyoruz.
Evet.
Yani Shorts. 7 tane içerik çekiyoruz. Her biri senaryo yazılıyor. Bir sürü montaj aşaması, seslendirme aşaması işte. Mesela şu an saat 10.30 çocukları uyuttuk. Bunu şimdi çekebiliyoruz falan. İşte Volkan abiye gönderiyoruz o montajı. Acayip bir emek var. Dışarıdan bakınca da insanlar hep şunu diyor ya, konuyu oradan.
Evde yatıyorlar.
Ha, o yüzden bugün onu konuşmak istedim. İnsanlar diyor ki Halit çalışmıyor mu? Geçen ya sen şimdi hadi çocuk yeni doğdu onlara bakıyorsun gibi bir algı var.
Niye Halit Berrak demiyorlar mı? Ha.
Türk ama Poyraz'ı tek başına bırakıp çalışamazsın gibi düşünüyorlar.
Yani evet. Gerçi Deniz'i ben 3,5 aylıkken bırakmışlığım var anneme, mecbur ya.
Puh. <laughs> Annene mi?
İhtiyacımız vardı.
Bana bıraktın ve annen Covid'de.
Halit.
Neyse konumuza dönelim.
Evet.
Yani şunu söylemek istiyorum. Bugün hatta birisi yorum attı. Halit Bey'in hayatından ben de istiyorum.
Aa.
Sürekli evde falan. Ben de buyur gel, buyur gel haftada 9 içerik üretmeye beklerim seni yazdım.
Neye yazmışlar onu?
Bir tane videonun haftalık vlog var ya bizim shortslarda, reels'larda, onun altına yazmış.
Evet. Instagram'a mı yazmışlar?
Senin seslendirdiğine.
Instagram'a mı yazmışlar?
Instagram'da yazmış. Ben de yazdım haftada işte 9 içerik. O zaman da 9 hesaplamıştım. 7'ymiş. Özür dilerim. 7 içerik çekmeyi işte beklerim seni de yazdım. Yok ben almayayım teşekkür ederim demiş. Yani çünkü bunun senaryo yazması, işte çekim yapması, seslendirmesi ki çocuklarla içerik üretiyoruz.
Ha. Çok.
Çok zor. Yani Deniz'in en böyle iyi psikolojisini yakalamaya çalışıyoruz ki o anda bizim de psikolojimizin iyi olması lazım. Yani dış etken çok fazla. Deniz'in istekleri var, Poyraz'ın istekleri var, bizim şahsi isteklerimiz var, hayatın şartları var, bir yere gelmeyen bir şeyler var, beklentiler var ama karşılığını alamadığımız şeyler var. Bunlar birikince insan hani dolu bir şekilde stresli bir iş aslında içerik üretmek. Cümleyi de bağlayamadım. Yani sonuç olarak iş çok stresli. Dışarıdan göründüğü gibi değil. Aslında bu birazcık dertleşme gibi.
Yani bu bir iş aslında yani.
Bu bir iş, tabii ki de bir iş. Yani haftada 7 içerik üreten yoktur.
Yoktur tabii canım. Ay.
Ya bizim de kötü içeriklerimiz var mı? Var tabii ki de.
Hayır, bu kadar emekle içerik üretmiş yoktur.
Ya
Ya millet artık böyle ChatGPT'ye falan yazıyor, pıtı pıtı yapıyor ya.
yani evet.
Hani öyle şeyler çıkarırsın, günde 100 tane de çıkarırsın fıt fıt ama çok farklı bir şey bu.
Aha. Ve bu arada yani bu söylediğimiz şey bir haftalık iki haftalık bir süreç değil. Biz bunu 2024 1 Ocak'tan beri yapıyoruz. Yani 1 Ocak 2024'ten beri. Neredeyse 1,5 yıldır. Hatta o zamanlar haftada 7 video mu atıyorduk?
Tabii o gün, o zamanlar daha fazlaydı.
Daha fazla atıyorduk. Dedik ki yani bu artık sürdürülebilir değil. Hem tıkanıyorsun. Bir süre sonra bir şey üretememeye başlıyorsun. Yani üretiyorsun da tekrara düşebiliyorsun. Bazen hatta o yüzden bir şeyler çıkaramadığımız zaman kötü bir şey yapmamak için eskiden çok beğenilen shorts ya da reels'larımızı işte tekrar paylaşıp efsaneyi hatırlayalım diye hem kendimize bir ufak bir mola veriyoruz hem de onları hatırlattığımız bir şey yapıyoruz. Neyse yani zor bir süreç. Ne zaman 1 milyon, 1 milyon yani 100 bin olamadık daha mesela. Ne zaman 100 bin olacağımızı çok merak ediyorum. Anlık bir sıçramayla işler değişebiliyor. Çünkü biz bu yıla girdiğimizde YouTube için konuşuyorum.
Evet.
20 bin, 25 bin mi ne abonemiz vardı. Şu anda 82 bin aboneye ulaştı. Aslında bu bir başarı sayılır mı bilmiyorum. 62 bin abone toplamışız bu kısa zamanda.
İşte şeyi bilmiyoruz da mesela şu an çok iyi yerlerde bizim hani istediğimiz derecede olan insanlar nasıl bir ilerleme kat etti bilmiyoruz ya.
Şu an 6. aydayız.
O ilginç.
Evet.
Yani ne kadar sürede ne oldu bilmiyorum.
Ya herkesin süreci başka ama.
Ya evet, o da var.
Herkesin süreci başka. Yani mesela şimdi bizim ivme kazandıran şey bizim shortslarımız oldu. Ama diğer insanların uzun videoları oluyor. Şimdi insanlar bizim şeye girip bakarlarsa işte bazı uygulamalar var. İzlenme sayısına göre kazancı gösteriyor. Yani ütopik rakamlar çıkıyor. Ben girdim baktım aylık şu an biz 5-6 bin dolar kazanıyormuşuz gibi falan gözüküyoruz.
Allah Allah, nasıl oluyor?
Ama izlenme sayımız yüksek ya.
Ha.
Ama bizim öyle bir rakam yok. Bildiğim kadarıyla açıklayamıyoruz rakamı. Yasal şeylerden dolayı, YouTube engelliliğinden dolayı. Ama çok düşük bir rakam, asgari ücrete ulaşmıyor bile. YouTube kazancından bahsediyorum. Ama oradan baktığında işte dediğim gibi 5-6 bin dolar yazıyor. Ben gördüm ulan nerede bu para? <laughs> Uygulamaya girdim ve 6 bin dolar kazanıyormuş.
Ben aslında şey yaptım, kendi hesap numaramı girmişim. Gizliden bana akıyormuş para.
<laughs> Yani o yüzden insanlar şey sanıyor. Biz işte yatıyoruz, çok iyi paralar kazanıyoruz.
O zaman bu videonun başlığı şey olsun bence.
İşte nasıl en kısa sürede?
Ayda ne kadar para kazan? Ayda YouTube'dan ne kadar kazanıyoruz?
Hayır.
<chuckles>
Nasıl kısa sürede 1 milyon abone olduk daha Clickbait bir şey. Neyse bunu böylece açıklayıp hani şey yapmak istedim ben. Ne zaman 1 milyon oluruz bilmiyorum. Bu da geleceğe bir yatırım gibi olsun bu video. Olacak eninde sonunda. Biz bu işi bırakmayız. Ben bırakacağımı düşünmüyorum.
İnşallah ben demin onu düşündüm. Bir gün böyle şey yapar mıyız hani yeter ulan deyip.
Yok yani. Yok canım yani. Yo, şeyi azaltırsın.
Neyi?
Yani şu anki sıklık çok sık. Haftada 2 uzun video çekmek, çok yoğun bir tempo, 5 video üretmek.
Hayır. Tempo için demiyorum.
O azaltılır.
Mesela ulan hala istediğimiz şeye gelmedik.
Daha keyifli.
Hadi yetti artık Alfa, bırakalım şu işi der miyiz? Der miyim Halit dediğim şey?
Ben demem büyük ihtimalle. Yani yıllar sonra, yıllar önce özür dilerim. Şöyle bir şey, filme gitmeden önce diye bir kanal vardı. Sana da bahsetmiştim hatta.
İzledim galiba. O değil mi?
Onun bir videosunu izledim. O da bizim yaşadığımız şu anki duruma benzer bir şey yaşamış. Şöyle diyor. Yani ne zaman 100 bin olacağım diye şey yapıyordum, heyecanlanıyordum diyor. 100 bin oldum. Ne değişti dedim diyor. Sonra 250 bin hedef koymuş. 250 bin ne değişti? 500 bin ne değişti? Şu an 1 milyon aboneyi geçmiştir büyük ihtimalle. Uzun süredir izlemiyorum. Yani bir şey değişmiyor diyor. Sadece rakamlardan ibaret diyor. Ama işte bizim hayatımızdaki etkenler başka. Şimdi bu bahsettiğimiz kanalın sahibi tek başına bir birey.
Hı hı.
Biz 4 kişilik aileyiz.
Hı hı.
Hatta 5 kişiyiz köpeğimizle birlikte. Yani tamamen bu işi yapıp tamamen gelir elde etmemiz gerekiyor ki yani hayatımız, bu arada gelir elde etmiyor değiliz. Ediyoruz çok şükür ama mesela bir ay hiç kazanmıyoruz. Bir ay iyi kazanıyoruz. Hani 2 aylık kazanıyoruz gibi düşünün. Ki öyle çok yüksek rakamlar da değil.
Hı hı.
Böyle günü kurtarıyor gibi şu an. Ama bu ne kadar sürecek? Belirsizlik insanı yıpratıyor ve yoruyor. Halimden belli oluyordur.
Çok çok.
<laughs> Neyse çok depresif girdik yine. Geçen hafta da depresif girmiştik. Bu hafta sürpriz bir konuyla karşınızda olduğumuz için sizden gelenler yapamadık. Çünkü konuyu Berrak da bilmiyordu. Ben sürpriz olarak açtım.
Şu an kesin bana ekstra sürpriz bu konu geliyor.
Evet, ekstra sürpriz bir şey geliyor. Sessiz sinema oynayacağız.
Ne?
Evet.
Niye?
<laughs> Geçen programda izledim. Tam böyle iki lafın belinin arasına sıkıştırılacak bir şey gibi geldi.
Allah Allah.
Evet.
Sessiz sinemanın neresini izledin?
İşte bir tane YouTube şeyi izliyordum.
Ha.
Yarışma programı gibi bir şey. Orada sessiz sinema hoşuma gitti. Biz de oynayalım dedim.
Aa.
Daha önce de demiştim ya böyle küçük oyunlar iki lafın belinde güzel, keyifli olabilir diye.
Allah Allah. Ona küçük sürprizler yapın oldu bu şu anda.
Hadi bakalım. Anlat. Evet. Sıra sende, başla.
Şimdi çok <laughs> Ay dur dur bir dakika, ben anlatacağım bir dakika.
Taş kağıt makasla başlayalım. Gel. Ha, anlatacağım mı?
Tamam mı?
Ama oraya doğru anlat ki insanlar da anlasın. Siz de anladığınızı durdurup lütfen yorumlara yazın. Bu arada abone olun dedim mi hatırlamıyorum. Kesin demişimdir.
Bir şey diyeyim, çok saçma. Şu an anlatacağım kimse anlamayacak ama sen anlayacaksın, tamam mı?
Anlat bakayım.
Anladın mı?
Fil. Neydi be o üniversite?
<laughs>
Ne?
Üniversite. <laughs>
Deli deli.
Hayır, anlatsana. <laughs> O kadar koydu.
Ne üniversite tamam. Bodrum'daki muhabbeti anlat.
Evet.
Ne o? Sessiz sinemayla ne alakası?
Sessiz sinemada Nikol anlattı bunu. Hatırlamıyor musun be?
Tamam da konu neydi? Onu hatırlamıyorum. Tamam onu anlattı, bu hareketi hatırlıyorum.
Tamam, filmin adı üniversiteydi.
Hayır be, başka bir şeydi.
Evet, hayır.
Hayır canım bunun...
Mezuniyet miydi, diploma mıydı bir şey?
Hayır öyle farklı bir şeydi. O üniversitesini anlatmak için bize. Ya hayır.
Hayır ya, bak bir dakika ben anlatacağım.
Konunun içinde üniversite geçiyor.
Şimdi bir saniye.
Film üniversitede geçiyordu. Onu anlatmak için mi öyle bir şeydi?
Hayır değil. Şimdi ne oldu? Biz bir kere ablamlarla tatile gittik. Ondan sonra Şeyde otelde kaldığımız...
Bir şey sorabilir miyim? Ben oyun oynayacağız dedim.
Hı.
Oyunumun...
Bu sesli sinema mı?
Ha tamam.
Ya bir dakika Halit. Ondan sonra iki lafın belini kıramayacaksan bu programın adı niye iki lafın beli Halit? Beni burada uyuyan çocuğun yanında varttırtma.
Benim kalbimi kırdın.
Kaldığımız otel, daha doğrusu şöyle, ilk başta merkezde bir otelde kaldık. Sonra yüksekte bir otelde kaldık. Ondan sonra şimdi sesli sinema oynayacağız ikinci otelde. Ablam bir anda durun ben anlatacağım dedi. Kartı çekti. Sonra şöyle yapmaya başladı. Biz de şimdi manzaraya karşı ne yapacağımı anlamadık. Deniz işte yok manzara, mehtap, ay ışığı bilmem öyle saçmalıyoruz falan. Ondan sonra bir anda bize sinirlendi. Hiçbiriniz de bir şey anlamıyorsunuz ya dedi. Meğer şu şeymiş. Aşağıda ta deniz kenarındaki ilk kaldığımız oteli anlatıyormuş. Otelde üniversite kitaplarını açmış. Orada ders çalışıyormuş. Ondan sonra oradan anlayıp üniversite kelimesini söyletmeye çalıştı bize. Ama tek yaptığı hareket şuydu gerçekten.
Tabii biz o zaman bayağı altımızı etmiştik <laughs> gülmekten.
<laughs> Ama gerçekten aşırı ciddi sinirliydi yani. Yani nasıl anlamazsınız, nasıl anlamazsınız diye.
Böyle yapıyordum.
Sesli sinema deyince benim aklıma direkt bu geliyor artık.
Benim de aklıma yapabilirim.
<chuckles>
Hadi anlat şimdi. Sessiz sinema geliyor. Sizden gelenler yapamıyorum.
Ha.
Sessiz sinema yapayım.
Ha, hadi. O sırada <chuckles>
Oldu mu o kadar? Dur şöyle yapayım.
<chuckles>
Sessiz sinema. Evet oldu.
Dur şimdi bir düşüneyim bakayım. Böyle bir film var mıydı acaba? Var herhalde.
Anlat. Bir kelime. Yersiz. Ay, yerli.
Yer.
Yersiz.
<chuckles> Çok yersiz oldu bu.
Yerli. Sihirbaz.
Aa, nereden anladın? Ama sihirbaz değil.
Orada sihirbaz şeyi gördüm.
<chuckles> Sihirbaz değil ama Hokkabaz değil mi filmin adı?
Denizin oyuncağından. Hokkabaz da var.
Bilemedim.
Sihirbaz da var.
Hokkabaz mı?
Sihirbazlar çetesi var.
Tek kelime dedim, yerli dedim ya. Hokkabaz değil mi o?
Ha, yerli dedin doğru, hokkabaz.
Al. Gerçi sen yersiz dedin ama.
Niye söyledin?
Bilmiş bilmiş ama sihirbaz dedin, sinirimi bozdun. Sen anlat.
Berrak şapkadan tavşan çıkarttı.
Aferin be. Siz anlamış mıydınız? Çok merak ettim.
Anlamışlardır herhalde. <laughs> Her şeyi anlattım. Ben ne anlatacağım?
Anlat bakayım. Hadi.
Bak abimle ne zaman sessiz sinema, bunu gerçi sen biliyorsun.
Propaganda.
Hayır değil.
<chuckles> Ben sürekli propaganda anlatırdım eskiden.
Propaganda mı? Abimle sessiz sinema oynamaktan bahsediyorum.
Abine
Abimle sessiz sinema oynarken klasik anlattığımız şey çok basit. Ay.
Teşekkür ederim. 3 kelime. Buna da şey mi diyeceğiz? Havasız mı diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Saat geç oldu ya, o yüzden espriler çok bayağı.
Ben yabancı. Bayı, yabancı. Birinciyi anlatıyorsun. 3. İkinciyi anlatıyorsun. 2 falan. Cüce. Yer. Küçük, kısa, küçük. 3 küçük domuzcuk değil herhalde, değil mi? Üçüncüyü anlatıyorsun. 3 küçük ninja. Allah seni kahretsin.
Evet. <laughs> Abimle ne zaman sessiz sinema oynasak bunu anlatır. Bir de ne vardı?
İyi oyun.
Ha, bir tane daha anlatıyorum.
Evet. Evet.
Bu da yine abimle. Ama bir başka Nilüfer abla vardı. O anlatıyordu hep. Aynı şeyi akıllı kadındı.
Evet. 2 kelime. Yabancı.
O zaman çok popüler bir filmdi.
Birincisi.
Güç, kas. Kaslı, güçlü, kasım, gücüm, Kasım. Kasım'da aşk başkadır mı?
Evet.
Allah, Kasım, Allah seni kahretmesin.
<laughs> Ama o üç kelime. <laughs>
Allah seni kahretmesin.
Kasım'da aşk başkadır.
Ya sen
Daha ayrı yazılmıyor mu orada?
başkadır. O da ayrı falan.
Kasım'da derken ha birleşik yazıyor.
Hayır canım, o bulundurma eki.
Showman. Bitti mi sessiz sinema?
Bitti, daha ne olsun canım?
Sen hiçbir şey anlatmadın. Bir tane de sen anlat, bitirelim.
Anlattım ya, hokkabazı anlattım.
Hadi anlat anlat bir tane.
Yazıklarım olsun.
Yabancı anlat. İki kelime. Yabancı.
Niye sen yabancıyı bu kadar düşünüyorsun?
Ya ne bileyim, yerli yabancı karışıyor işte.
Allah seni
Yabancı. İki. Ne oluyor? Hırsız. Hırsız. Kelime hırsız mı? <laughs> Bir tepki versene.
Evet, hırsız.
Allah'ım ya. Tamam. Evet. Çılgın hırsız. Bir mi iki mi üç mü?
Bak şimdi.
Çılgın hırsız bir.
Tek işte çılgın hırsız.
Aa, kapat. Sessiz sinema gitti.
Bak.
Sesli sinema.
Sesli olsa ben şu an var ya.
Hadi.
Tabuyu bilirsin. Tabuda bu arada üstüme gerçekten insan tanımam. Ama klasiğinde.
Tanırım.
Kim? Kim o? Göster bakayım bana. Kim o?
Ben tabuda şöyle bir şey var.
Ya uydurma Halit.
Kime anlattığın önemli.
Ne?
Bana anlatıyorsan anlarım tabii ki de.
Evet, o çok önemli.
Sen gözünü kırpsan ben derim Abdurrezzak derim.
Öyle demesen gene de.
O derece, yani o derece tanıyoruz birbirimizi.
<chuckles> Benim arkadaşım uzun yıllar Almanya'da yaşadı. Hala yaşıyor. Lisede gitmişti. Bir gün işte arada geldi. Tabu oynuyoruz hep beraber. Kartta şey yazıyormuş. Zembil yazıyormuş.
Zembil.
Evet.
Söylememesi gerekenler mi?
Hayır, anlatması gereken kelime zembil.
Ha, zembil. Ha, gökten zembille indiğindeki zembil mi?
Evet. Ondan sonra arkadaşım dedi ki hani şeyde havada uçan büyük balonlar şeyler olur ya, onlar Zeppelin anlatıyormuş meğersem.
Ha, zeplin.
Sonra Zeppelin'i bilemedik. Zeppelin diyoruz diye bize çok kızdı.
Ha.
Zembil diyemedik diye.
Ha.
Öyle kelimeleri unutmuş işte, aslında onu o sanıyor ama biz bilemiyoruz diye bize sinirleniyor.
Ne alakalı? Tabuda çok iyi yedik bilmem neden nasıl?
İşte o unutmuş yani. Bak şimdi Halit.
Hadi sen git yat.
<chuckles>
<laughs> Uykusu gelmiş Berra. Tabuda çok iyi üstüme tanımam dedi.
Kendim için söylemiyorum. Unuttuğu için söylüyorum. Kiminle oynadığın önemli dedin ya. Böyle insanlarla oynamayın.
Tamam da ama arkadaş önce bir girizgah yaparsın. Arkadaşım Almanya'da yaşadığı için Türkçesi gerilemiş dersin.
Aynı şey söyledi.
Aynı şeyi söylemedin. Dedin ki var arkadaşım Almanya'da yaşıyor. Geldi.
Demedim bile. Ben özellikle isim vermemişim.
Ha, isim vermedi mi?
Şşş.
Biplersin. Arkadaşım geldi bir gün tabu oynuyorduk dedi. Ben de sanıyorum.
Uzun yıllar Almanya'da kal dedi.
Tamam, uzun yıllar Almanya'da yaşadı geldi.
Buradan çıkaracaksınız işte.
Ulan onu nasıl çıkaralım biz?
Türkçeyi unuttum.
Bir önceki hikayen biz çok iyi tabu oynuyorduktu.
Tamam ama oradan...
Bir de ben örnek verdim. Sen işte gözünü kırpsan Abdurrezzak derim dedim. Ha evet evet dedim. Bir şey anlatacağım dedim.
Ya Halit tamam ya. Allah Allah, ben bundan sonra konuşmuyorum.
Konuş da <laughs> Hikayenin önünde anlat. Biz nasıl anlıyoruz? Senin beyninin içinde miyiz?
Ama bunu anlamanız gerekiyor canım. Nasıl öyle Almanya'da uzun yıllar kalmış deyince Türkçeyi unutmuş anlaşılır.
Nasıl anlayacağız ya? Sevgili karıcığım. Sevgili karıcığım.
Ha, Türkçeyi unutmuş demek ki dersin.
Ben bak hikayeye şöyle girersen sen şimdi mesela bana desen ki ben göz kırpsam Abdurrezzak o derece iyi tanıyoruz birbirimizi dedikten sonra ha evet evet deyip sonra da benim bir arkadaşım Almanya'da yaşıyor diye girersen anlayamayız.
Aynen. Bu Abdurrezzak kim Allah aşkına?
Şarkısı var ya Abdurrezzak Kıllı Bacak diye.
Ay, o ne ya? Öyle bir şarkı yok, saçmalama.
Bilmiyor musun? O Deniz söyleyip duruyor ya.
Ya o uydurma bir şeydir ve gerçek şarkı değildir o.
Bizim çocukluğumuzda vardı. Abdurrezzak Kıllı Bacak.
<laughs> Çocuk
Huy, huy.
Sizler çok komik. Bu arada balkonda yeğenim var, onunla oturuyor.
Sütlaç.
Hayvanı balkona kapamadık yani.
He. Hayvanı dediğin yeğenin mi? Köpek mi? <laughs>
Yani sessiz sinemayı kapatıver. Kapadın mı sen onu?
Kapadım ya.
Ne zaman kapadın? <laughs> Uyuyor.
Bir daha koyalım şuraya.
Bir şey değil mi? Sosyal medyanın zorluklarında bence bu da var. Sosyal medyanın şöyle bir zorluğu var. Biz normalde bu çekimi dün yapacaktık. Dün gece benim bir anda alerjim tuttu. Boğazım falan kötü oldu. Bugün hala boğazım çok kötü <laughs> acıyor. Ve hiç kendimde değilim. Bir de bütün gün böyle yeğenlerim falan buradaydı. Misafir ağırladım. <laughs> Ne oldu? 2 tane de çocuk uyuttum şu an. Gerçi birini sen uyuttun.
O kadar sıkıyor ki anlattığı şeyleri.
<laughs> Bir tane de çocuk uyuttum. O yüzden böyle şeyim bak.
Ben neler yaptım?
Uykum var. Ha?
Ben neler yaptım?
Ne yaptın sen hakikaten?
Kısır yaptım lan yiyin diye. Karpuz kestim, kavun kestim.
Teşekkür ederiz kocacığım. Haklısın.
Çocuğu ben uyuttum.
Haklısın.
Öbürü zaten bayılmak üzereydi. <laughs> Koydun yatağa geldin. <laughs> Allah Allah.
Haklısın kocacığım.
Ah babama. Bayağıdır babamı anmıyorduk ha.
Halit.
Demek ki uzun süredir namkörlük yapmıyormuş.
Kıymetin bilinmiyor.
İki lafın belini takip edenler iyi bilir.
Orada tişörtün çok güzel ha. Orada da çok güzel gözüküyor.
Teşekkür ederim.
Babamın gençlik tişörtü.
Bir saniye şu an konuyu kaynatma.
Kaybat. Ne?
Kaynatma. Kaynatma. Aa, geçen günkü babamın hikayesini anlatayım mı?
Ne oldu ki babana? Ha evet.
Hadi sen git yat, ben tek başıma çekeyim bundan sonra.
<laughs>
Tek lafın beli yapayım.
Allah yarabbim Halit, karnım acıdı ya.
Acıklı bir hikaye.
Ay vallahi.
Bayağı fenaydı. Bayramda.
Ay Allah yarabbim.
Arife günü babamla bayramın birinci günü dedik ki sabah bayram namazına gidecekti babam. Biz de işte hazırlanırız ederiz. 9 gibi seni alırız kahvaltıya gideriz dedik. Tamam dedi. Sonra biz işte 9'a 5 kala 10 kala mı evden çıkacağız. Aradık açmadı. Babam da bize yakın oturuyor. Ondan sonra sürekli gittiği bir kahve var. Oradadır diye düşündüm ben. Çıktık evden. Evde giderken arıyoruz sürekli açmıyor. Gittik kahveye. Kahve kapalı. Eve dedim gidelim belki evdedir. Gittik eve zile basıyorum basıyorum açmıyor. Arıyorum açmıyor falan. Sonra dedim belki çıkmıştır turluyordur sokakta. Bir de esnaf da tanıyor babamı. Biraz aktif bir insandır. Çıktım esnafa soruyorum. Yok gelmedi gelmedi gelmedi. Ondan sonra arkadaşlarını aradım. Dedim babama ulaşamıyorum.
Ama tanımadığı yerlere de fotoğrafını göstererek soruyor bu adam geldi bugün diye.
Fotoğrafını falan gösteriyorum. Aynen ve o süreç uzun sürdü bu arada. İşte 9.30 falandı biz artık fotoğrafını göstermeye başladığımızda. Çünkü korkmaya başladık. Normalde o beni arardı nerede kaldın diye. Ondan sonra işte ulaşamadık. Sonra ben artık kafayı yiyeceğim. Arkadaşları diyor ki işte bayram namazından sonra çorba içtiğini gördük. Kahveye gitti çay içmeye. Oradan da eve gidiyorum dedi. Ondan sonra onlar öyle deyince ben de eve gittim hemen. Apartmanın kapısını açtırdım bir şekilde. Anahtar var bizde ama Yanımıza almamıştık. Neyse evin kapısını çalıyorum. İçeriden televizyon sesi geliyor ama babam kapıyı açmıyor. Yumrukluyorum kapıyı. Baba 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 falan. Ondan sonra yok, kapıyı açmıyor. Ablamı aradım. Abla dedim böyle böyle bir durum var. Ağlıyorum ama hüngür hüngür. Sinirim bozuldu. Ondan sonra ablam panik. Bende anahtar var dedi. Geliyorum ben dedi. Hemen çıktılar yola, geliyorlar. Onlar da bayağı uzakta oturuyorlar. 30-40 kilometre ötede. Oradan çıktılar, geliyorlar. Ondan sonra ben 911'i aradım. Dedim böyle böyle bir durum var. Televizyon sesi geliyor. Ulaşamıyoruz. Kapıyı açmıyor. Sağlık problemi yok normalde ama ani bir şey olmuş olabilir. Ondan sonra ben öyle deyince adam da telefondaki işte geçmiş olsun beyefendi, hemen ambulansı, itfaiyeyi ve polisi yönlendiriyorum dedi. Tamam dedim. Ondan sonra ben çıktım, tekrar kapıyı yumrukluyorum. Bir yandan da telefon ediyorum hani duysun da açsın diye. Açmıyor. Yumrukladım, yumrukladım, yumrukladım. Ondan sonra ambulans aradı beni. İşte biz sokağa varmak üzereyiz. Kaçıncı daire, blok, işte bina numarasını söyler misiniz falan dedi. Ondan sonra onlarla konuşurken içeriden bir tıkırtı duydum. Bir saniye dedim, ses geliyor falan. Ondan sonra babam açtı kapıyı. Böyle pantolonunu giyiyor. Hiçbir şey olmamış. Ne oldu oğlum, neredesin sen diyor. Baba dedim sen neredesin? Ağlıyorum hüngür hüngür. Deniz de beni daha önce hiç ağlarken görmedi. Baba ne oldu, niye ağlıyorsun diyor. Berrak ağlıyor. Böyle bir şey, sinirlerimiz gerildi. Sonra gittim ben ambulansa açıklama yapmak zorunda kaldım. Polise gittim, imza verdim. Babam da diyor ki ben polisle konuşurken ben evde domatesi unuttum, onu alacağım geleceğim.
<chuckles> O çok komik. <chuckles>
Ulan ben orada <laughs> kalp krizi geçireceğim. Elim ayağım titriyor. Sinir, stres, bayram gibi geçti affedersin. O stres yüzünden. Gerginlikten. Atamadım, hala onun stresi var belki üstümde. Atamadım bir türlü. O anda yani babam da 60 kaç? 63 yaşında. Aramızda tam 30 yaş var. Ben diyorum ki kendi kendime. Babamla da aram çok iyidir. Arkadaş gibiyiz. Ya şu an değil, şu an değil, şu an olamaz. Hani o kadar kötü oldum ki anlatamam o anı size. Hani belki 90 yaşına gelse ya da 75-80 olsa o kadar şey düşünmezsin. Ha, olabilir dersin. Ya da sağlık problemi olsa. O yaşta da sağlık problemi olmadığı zaman da yine aynı şeyleri hissederim büyük ihtimalle.
O zaman da bence baban olduğu için gene de konduramazsın.
Ya konduramazsın tabii ki de ama hani yaşı vardı en azından dersin.
Hadi dersin demezsin yani.
Şu an 63-64 yaş çok genç Berrak.
<clears throat>
Neyse işte böyle bir şey yaşadık. Babam da pişkin pişkin hala gülüyor.
Hayır bir de işin bence en komiği şey, o kadar kapı yumrukluyorsun ne diyorsun, baban o seslere uyanmamış.
Ha.
Kendiliğinden uyanmış. O sırada telefonuna bakmış. Aa, saat kaç olmuş diye. Sonra o anda kapının tıngırtısını <chuckles> Çok
Bir de demiş ki Halit niye beni aramadı hala demiş. Saat 10.30. Tam 1,5 saat. Telefon hiç susmadan arandı.
Evet.
Hiç durmadan arandı. Bütün işte bulunduğumuz bölge şu an yazlık yer ya, Burgaz diye bir yer. Burgaz'da babamı tanımayan yok neredeyse. Bütün Burgaz ayaklandı. Herkes Hasan abi nerede? Hasan abi nerede? Şuraya babamın fotoğrafını koyalım da bir daha ulaşamazsak yolda görürseniz bize haber verin.
<chuckles>
Ünlü düşünür Hasan Özmisili bu. Namkör'ün mucidi.
Babanın niye hep başına böyle değişik olaylar geliyor? Sana da her bayram babanla ilgili anlatacak bir şey çıkıyor.
Bir günde babamı konuk ederiz, onu konuştururuz.
Mantıklı bak gerçekten.
Neyse sinirlendim.
Şey, anlat işte, komik ol.
Ya da anlatayım, rezil edeyim babamı. Anlatıyorum.
Bak. <chuckles>
Babamın rezilliklerini anlatıyorum. Babam zaten izlemiyor videoları. Babam abone mi acaba?
Ya.
<laughs> Babanın bence oturumu yoktur artık. Aboneliği yoktur şeyde, YouTube'da.
Babamın. Belki YouTube kurulduğu anda babam abonelik almıştır.
Var.
Babam teknoloji manyağı. Daha internet bankacılığı yokken internet bankacılığını kullanıyordu.
Sinemada fragmanı gördüğü şeyleri o söylenmez, tamam, pardon.
Ha, oraya gel. O söylenir. Söylenir ve kendisi neler neler söyledi. Bu programın babamın rezillikleri <laughs> olmasın bir şey.
Ben
Konu açıldıkça açılıyor. Babamdan konuşunca. Babamın iki tane komik anısını anlatayım size. Bir tanesi Berrak'ın az önce ağzına kaçırdığı korsan film izlemesiyle alakalı. Şöyle, bizim köyde, Misi köyünde internetle alakalı problem oldu. Babam da çok film izlemeyi seven bir adam. Yalnız yaşıyordu o zaman. Hala yalnız yaşıyor. Ondan sonra internet mi koptu? Bir şey oldu. Telefon etti firmaya. Hangi firmaydı hatırlamıyorum. İşte telefonda konuşuyor, diyor ki işte ben diyor bütün gün hdfilmcehennemi.com'dan <laughs> filmler izliyorum diyor. Ne yapacağım ben? Ben yalnız adamım diyor. Evde canım sıkılır. Televizyonum yok benim. Sevmiyorum televizyon izlemeyi. Baba diyorum, sus. <laughs> Korsan film izlediğini açık ediyorsun şu anda diyorum. Sanki o izlemiyor mu diyor. <laughs> Baba izliyordur da diyorum. Haykırmıyordur kayıt altındayken yani. Ondan sonra anlıyorum beyefendi sorununuzu bilmem ne diyor karşı tarafta. Böyle saçma bir anısı var. Ayrıca suç gitgide büyüdü babamda.
babanı suça çaktırmadan bir meyilliliği var.
Var var.
Suç babanı çekiyor böyle.
Aynen. Bir gün ablam arıyor. Babam Burgaz'da, biz yine uzaktayız. 30-40 kilometre bir yerde işte, uzak dediğimde öyle bir yer. Yarım saatlik bir mesafedeyiz. Halit babam karakolda nezaretteymiş. Nasıl nezaretteymiş? Niye beni aramamış diyorum. Baldızım avukat, kayınpederim avukat. Hani bir şey varsa gidelim hep beraber avukatlıkla ilgili. Ondan sonra yok işte sana haber vermemiş. Ben söylüyorum, korkmuş benden.
Korku.
Ondan sonra haber vermek istememiş falan. Neyse ben hemen baldızım Burgaz'da oturuyor. Mudanya'da oturuyordu. Onun evinin yanında adliye. Hemen onu aradım. Dedim babam içerideymiş, bilmiyorum ne olduğunu, bir ilgilenebilir misin falan. Ben de geliyorum dedim. Çıktım hemen arabayla. Gittim yanlarına. Ondan sonra babamın bir tane arkadaşı vardı diye. Ondan sonra işte <laughs> gittik biz. Bir arkadaşı vardı. Bal işi yapıyordu. Yıllardır bize bal getiriyor falan böyle. Arkadaşına yardım ediyor babam. Arıcılıkla hiç alakası yok. Sadece yardım ediyor diye adam ona böyle bir iki kavanoz bal veriyor. Bize de gönderiyor falan. Ondan sonra meğer adam şeymiş, yalancıymış. Milletin dolandırıcı, hırsız yani.
Dolandır.
Milletin arılarına gidiyormuş, balları alıyormuş, bal işinden anlıyormuş. Ondan sonra benim balım diye topluyormuş, satıyormuş. Bu bölgede arıcılık çok. O adam da bu işin şeyiymiş işte. Babam da onu sözde ya şey olarak biliyor. Neydi onun adı? Dürüst bir adam diye biliyor. Beraber gidiyorlar. Sonra işte bir tane petekleri düzenliyorlar. Sonra diyor ki benim üstte de bir petekler var. Onlara da bakalım diyor adam. Gidiyorlar beraber. Ha, üst tarafa geçiyorlar. Orada tam böyle arıları toparlarken adam biri geliyor. Ne yapıyorsunuz siz benim arılarıma diye. Ondan sonra babam şok. Ondan sonra işte bir şey yapmıyoruz. Bunlar bizim arılar. Şuraya taşıyoruz falan. Adam diyor bunlar benim lisanslı arılarım. Hemen polisi arıyor. Polis geliyor. Babamları kelepçe, kodese. Bir gece boyunca orada kaldılar. Ben de gittim. Babam böyle fotoğrafı var hatta. Kodeste bana bakıyor.
Ay çok.
Yine bayramdı. Bayramda gittim, herkese tek tek o fotoğrafı gösterdim. Babamı rezil ettim. Ondan sonra baba dedim, normalde insanlar dedim çocuklarını bu tip şeylerde <laughs> giderler. Ne bileyim başına belaya girer.
Nezaretten toplarlar.
<laughs> Çocuğun başı belaya girer, baba kurtarır. Bizde tam tersi oluyor dedim. Sonra adam da yanımızda böyle pişkin pişkin duruyor. Adamın suratına doğru yürüdüm. Bir daha bu adamla görüşmeyeceksin. Babam diyor tamam oğlum sakin ol. Ne sakin olacağım dedim. Bir daha bu şerefsizle görüşmeyeceksin dedim. Ondan sonra bir daha da görüşmediler. Sonra dava açtılar babamlara doğal olarak. Babam hatta şu an suçlu.
Tamam da ama adam itiraf etti canım.
2 yıl adam şey dedi canım.
Hiçbir bilgisi yoktu yani alaka.
Hasan'ın hiçbir bilgisi yoktu dedi. Her şey benim şeyimdi. Sadece o yardım etti dedi. Hatta ilk savcı suçsuz bulup babamı salmıştı.
Bir ara baban imzaya mı gidiyordu? Öyle bir şey yok muydu?
Hayır babam değil. Öbür adam gidiyor.
Ha.
Ondan sonra işte dava açıldı falan. Sonra babam davadan bir gün önce mi iki gün önce mi bir rüya görüyor. Amcamla dedem. Babamın rüyasında diyorlar ki Hasan sen merak etme o iş tamam. Bizi de burada rahat bırakmadın. Burada hallettik oğlum biz senin işini diyor amca.
Tüylerim şimdi diken diken oldu ha bak.
Ondan sonra babam sabah bir kalkıyor, telefon çalmış işte, birisi arıyor. Efendim diyor, babamları o şikayet eden dava açan adam kalp krizinden o gece ölmüş.
Gene bak çok fena oluyorum böyle şeylerde, böyle şeyler.
Çok enteresan.
Anlatma böyle şeyleri iki lafın belinde.
E sen dedin anlat diye.
Ben balı anlat dedim. Adamın ölümünü mü anlat dedim sana.
E sen dürttün mü rüya rüya dedin.
Rüya demedim ya.
Dedi sonra adam öldü ya falan demedin mi?
Hayır, adamı söyle, <clears throat> adamla bir daha görüşmedi dedim. Ben de adam ölmedi zaten dedim. Yani nasıl görüşecek anlamında.
E tamam oradan konuyu açtın işte.
Bak ben tamamen masumum şu an. Hiç ağzımdan ne rüya çıktı ne bir şey uyduruyor ha.
Allah'ım yarabbim. Neyse yani babam hatta o dönemde şöyle bir şey olmuştu hatırlıyor musun? Abimin de motoru çalındı aynı dönemde.
<laughs>
Babamla da dalga geçiyoruz sürekli işte hırsızlıkla alakalı. Ben dedim baba senin elin kolun uzundur. Ara bakalım dedim sizinkileri. <laughs> Abimin motoru bir bulalım dedim. Çok kızmıştı.
Şey gibi olmadı mı? Buraya babanın resmini koyuyorsa bu adamdan uzak <laughs> durun, belayı çekiyor der gibi.
Koymayız ya o zaman. Yani babam iyi adam. Çok saf bir adam. Çok saf kalpli.
Fazla.
Çok iyi niyetli.
Herkesi kendi gibi sanıyor.
O yüzden başına iş geliyor. Hatta eniştem demişti ki ne yaptı yine baban söyle bakayım.
<laughs>
<laughs> O iyi niyetinden bir gün <laughs> başına bir sürü iş açacak diyordu. Açtı. Neyse. Nereden nereye? Nasıl bir milyonluk 1 milyon olduktan nasıl bir milyonluk oldu <laughs> aslında güzel konu.
Bağımlısı çalın.
Hay Allah. Neyse, İki Lafın Belinden bu haftalık buraya kadar izlediyseniz abone olup zil butonunu açmayı unutmayın.
Bizden bu kadar.
İki Lafın Beli programından bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bu gece çok güzel uyuyun hepiniz.
Berrak zaten program boyunca uyudu gördünüz.
<laughs>
Hadi bay bay.